İyi akşamlar. Ee, çok zor, güçlü bir rakibe karşı oynadık. Ee, biraz oyun anlayışımızdan çıktık diyebilirim. Çünkü e, sahamızın durumu belli, Ve, e, rakibimizin oyunu, oyun sistemi belli. O yüzden sistemde biraz değişikliğe gittik. Önde basmak istedik. Ee, i̇lk yarıda gayet başarılı olduk. Ee, i̇kinci yarıda bir 10-15 dakika Fenerbahçe iyi baskı yaptı, biz çıkamadık, yorulduk. Ee, 2-1 oldu ama o maçtan kopmadık. 90. dakika attığımız golde de hepinizin gördüğü gibi offside verdi dedi. Bunu kamuoyunun takdirine bırakmak istiyorum. Öyle aranızda yeniyim. Hakemler hakkında da çok konuşmak istemiyorum. Antalya Sporu her zaman her yerde savunmaya hazırım. Ama hakemler hakkında gerçekten konuşmak istemiyorum. Neden offside vermiş? İlk pozisyonla dedi. Sordum. Gayet normal bir şekilde sordum. İlk pozisyon dedi bana. Bilmiyorum. Yani bazıları offside der, bazıları offside değil der. Çünkü aktif değil, pasif. Bazıları pasif diyecek, bazıları aktif diyecek. Yani sonuçta <laughs> boş veriyorum. Oldu. Sizin var kayıtlarını dinlemek ister misiniz bu maçtan? Ya ben açıkçası var kayıtları dinle, dinlememe o, onun kararını verecek insan ben değilim. Ben takımın başındaki hocayım. Biz elimizden gelen tüm mücadeleyi veriyoruz. Antalya Spor için tüm mücadeleyi veriyoruz sabah akşam. Bugün sahada da elimizden gelen mücadeleyi verdik. Gerisi benim elimde değil. Şu anda ben yani din, dinlesem bile galiba puan vermeyecekler. O yüzden yani o kamuoyunun takdiri. Ben o konulara çok değinmek istemiyorum açıkçası. Ama üzgünüm, çok üzgünüm. Ee, bu maçın hakkı bence bu değildi. Yolumuza devam edeceğiz. Resmi norma geldi. Yani takımı toparlanacak mı? de zorlu neler yapacak? Bakın biz bu yolun zor olduğunun hepimiz farkındayız. Ee, kolay bir sezon olmayacak. Hiçbirimiz, hiçbir kulüp için kolay bir sezon olmayacak. Ee, Türkiye'nin Türkiye'deki ligdeki şartlar ortada. Biz de bu sıkıntıyı çekiyoruz ama hepimiz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Oyuncularım, ben, kulübümüz, başkanımız, herkes elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Ben takımımdan açıkçası gayet memnun kaldım bugün. mücadelelerinden dolayı memnun kaldım. Sakatlıklarımız var, çok sakatlıklarımız var. Onlar elimizi biraz daraltıyor açıkçası. Değişiklik anlamında ritim yakalama anlamında biraz zorlanıyoruz. İkinci bir dalgada, ikinci bir dalgayı oynatırken atarken biraz zorlanıyoruz. Ama oyuncuların bugün oyuna giren herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Yetmedi, ee, Yetmedi. yetmedi. Hakemleri konuşmayacağım dediğiniz ama sezon başından bu yana çok fazla hakem hataları hatalarıdır. Sürekli gündemde hakemler var. Evet. Yani Türk futbolunda nelerin düzeltilmesinde lazım? Ya çok çok, şey var ama... çok sıcağı sıcağına şu anda gerçekten ee, korktuğumdan vesaire değil. Ben hakemler hakkında çok konuşmak istemiyorum. Çıkar her zaman Antalyaspor'u savunurum. Ee, hakkımızı savunurum her yerde her zaman. Ama inanın bana şu anda puan gelmeyecek geri. Yani gelmesi imkansız gibi duruyor. O yüzden o konu hakkında çok konuşmak istemiyorum açıkçası ama bazı şeylerin normal olup olmadığını ben de bazen sorguluyorum açıkçası. Bir son bir soru soracağım. Bu yayınlamayı soracağım. Hı -hı. Son erken bir değişiklik. Evet, Kadrodayım. evet. Daha sonra bu yayınlamayı evet. istediğini hiç Evet. kaç haftadır kadroda yok. Evet. Ee, i̇lk ilk kadroda olmadığı günlerde benim teknik kararımdı. Ee, hoca olarak aldığım bir karardı. Şu anda e, Chris hasta. Ee, Üç, yalan yalan söylemeyeyim 3-4 gündür de idmana çıkmadı. Yani bir rahatsızlığı var. O, o yüzden bugün kadroda değildi ama e, benim teknik kararımla ve e, bu hafta da hasta olduğu için kadroda değil. Başka soru var mı? Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim.